Merhaba arkadaşlar, bak şimdi kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Ben bunu biraz oynamıştım. Böyle şeyler falan eklemiştim. Kılıcım bir de 10 vuruyor, bayağı güzel. Yağmur yağmaya başladı. Ben bir şu yağmuru düzelteyim en iyisi. Bu arada PlayStation'ın sesleri geliyor. PlayStation'dan oynuyorum da. Ben böyle bir ev yapmıştım. Aha. Merhaba. Tarlacı Hüseyin. Sen ölmemiş miydin be? Bir dakika. Nasıl geldi ya bu? Ben adama burayı şey yapmıştım. Tarla. Dikkat et tarlacı Hüseyin. Hadi vur. Hadi. Hadi vurun. Örümcek vs iskelet. Kaç. Kurtaracağım seni. Ne vurdu bana? Zombi vurdu galiba. Adamın buraya ben mezarını yaptım. Adamın mezarını bir kırayım bakayım. Kazmam yok, ne yap? Elimi kır. Oha. Tek. Adam yok. Ben şunları. Adamın kanına yazık oldu. Bebek maması. Komutla da alabilirim ama. Atla. Bak vurma. Hadi vur. Hadi.
Gel buraya. Ölmeyen zombi yapmışlar. Göstereyim. Kılıcım 10 vuruyor ama adamlar ölmüyor. İki vuruşta ölüyor. Yoksa bu zombilerin 20 kalbi mi var? Seni de arkadaşlar. Ey bana bak. Karışma lan. Neyse vursun, onun da canı gidiyor zaten. Lan bir durun. Kaç. Kaçın. Burada yemek var mı? Ya sadece bu var. Bunu ne yapayım ben? Neyse envanterde dursun. Arkadaşlarımla oynarsam arkadaşlarıma veririm. Kalk. Hey köylü. Şöyle yatayım be. Evimi beğenenler like atsın. Evimin içini ve dışını beğenenler like atsın. Like like. Abonemiz çok az, bakın like istiyorum. Örümcek Adam oyunu var bir tane, o güncellendi yazıyor. Dur dur yanlışlıkla. Abi dur, yanlışlıkla vurdum. Adama günah olmuş be. Haklısın haklısın. Yazık adama. Yazık. Adama balta. Buraya bir şey yazayım. Çok saçma bir şey yazacağım. Öyle şimdi. Çok. Dur yanlış. Evet. Z Z Z. Z. Çok saçma. Bu köyde çöp yok mu ya? Evime gideyim çöpü atayım. Merhaba arkadaş. Merhaba.
Arkadaşlar size alkışlıyorum. Videoya like atanları alkışlıyorum. Örümcekle arkadaş. Ben bir daha bilmediğim şeyleri yemeyeceğim. Hey tavukçuk, videoma like atar mısın? Kıt kıt kıt. Yanlışlıkla. Çöplerimizi çöpe atmamız gerekiyor. Ama ben yere atıyorum. Bana ceza. Ceza olarak şunu yapmak istiyorum. Yapmak istiyorum. Şunu yapacağım şimdi. Bay bay. Ceza olarak bunu yaptım. Benim spawn point'im tam evim şurada. Aa, bu Hüseyin değil mi? Yok, Süleyman'mış bu. Koyunu kesebilir miyim? Cevap ver, cevap. Cevap vermedi bana ne? Orada da bir tane köy var. Şurada. Oraya mı gitsem burada kalsın. Bence burada kalayım. Tekte. Gel buraya pis pis. Seni öldürürsem içinden ne çıkar ki? Bir denemek istiyorum. Ha, vurulmuyor kedi. O kadar çok hızlı ki. Kediler suyu sevmez ama sen suya atladın. Evet, hiçbir şey çıkmadı. İp çıktı o kadar. Bolcan. Dane. Boğulmak istiyorum. Boğulmak.
La bir la bir. Kazma satan bir köylü yok mu buralarda? Bakacağım. O su şişesi. Güzel. Tavukçuk videoya abone olur musun? Gıt gıdak, gıt gıt gıdak. İnekçik videoya like atar mısın? Mö mö mö. Bakayım kayıtta mıyız? Güzel kayıttayız. Domuzcuk, pembe domuzcuk videoya like atar mısın? Hey tavukçuk, koyuncuk, videoya like atar mısın? Me me me. Gıt gıt gıdak. Tavuklardan sıkıldım. Evet arkadaşlar, bu videoyu da bitirmek isterim burada. Kaldığı yerden çekebiliriz belki. Ve görüşürüz. Şunu yapmayı unuttum. Mö mö mö. Gıt gıt gıdak. Me. Me me. Bay bay.